Herkese merhabalar. ZM Yayınları Ödev Testi 7 ile çözümlerine devam ediyor. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Artı 4'ü karşıya attığımızda mutlak x ifadesi büyük eksi 4 olur. Mutlaklı ifadeden minimum 0 gelir ve 0'dan artı sonsuza kadarki olan bütün sayıların hepsi eksi 4'ten büyük olduğu için tüm reel sayılarımız bu ifadeyi sağlar. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. İfadeyi hemen çarpanlarına ayırıyoruz. X, x ifadesi olsa buradan 6'ya 2 verdiğimizde eksi artı dediğimizde çaprazdan ortayı veriyor. Düz bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. X eksi 2 çarpı x artı 6 bölü alt kısım mutlak x artı 3. Şöyle mutlağımı yazdım. 9 eksi x'in karesi artı x'in karesi küçük eşit 0 olarak yazdım. Hemen tek tek ifadeleri 0 eşitleyip kök değerlerimizi buluyoruz. X eksi 2'yi 0 yapan kök değerlerimiz 2. Birinci kökümüzü bulduk. X artı 6'yı 0 yapan kök değerlerimize baktığımızda eksi 6 ikinci köküm geliyor. Mutlaklı ifadeyi 0 eşitlediğimizde x ifadesi buradan eksi 3 geldi. Mutlaktan geldiği için çift katlı kök olarak kabul ediyoruz. 9 eksi x kareyi 0 eşitliyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan göstereyim. 9 artı x'in karesi eşittir 0. 9'u karşıya attığımızda x'in karesi eşittir eksi 9 geldi. Bir ifadenin karesi reel sayılarda arkadaşlar negatif gelemeyeceği için buradan kök değerimiz gelmiyor. Hemen diğer kök değerlerini tabloya yerleştiriyoruz. Eksi 6, eksi 3 ve 2'yi tabloya yerleştiriyoruz şu şekilde. Eksi 6'ya arkadaşlar eksi 3 ifadesi çift katlı kök olduğu için iki tane yuvarlak koyacağız. Bir de eşitlik var arkadaşlar. Eşitlik var ve aşağıdan gelen kök değerlerimize baktığımızda sadece eksi 3'ün geldiğini görüyoruz. Eksi 3'ün içi boş ve dahil olmazken diğerlerini mutlaka dahil olarak ediyoruz arkadaşlar. Şöyle işaretlerimizi belirledik. Çift katlı kök olduğu için eksi 3'e iki tane yuvarlakla belirledik. Şimdi sıra işaretimizi belirlemede arkadaşlar. İşaretimizi belirlemeden önce şuraları bir temizleyip hemen işaretimize bakıyoruz. X kareli ifadeye baktığımızda derecesi en yüksek olanın önündeki ifade pozitif olduğu için yukarısı pozitif gelir. Mutlaklı ifadeden artı geldi. Şu x kareden artı geldi. Artı ile artının çarpımından artı gelir. Artının artıya bölümünden artı ile başlayacağız arkadaşlar. Artı ile başlıyorum. Eksi çift katlı kökte aynen devam ediyorum. Eksi olarak devam ettim. İşaret değiştirdim. Artı oldu. Buradan sonra arkadaşlar sıfırdan küçük olan yerleri alın demiş. Sıfırdan küçük olan yerler negatif bölgeler olduğu için yani eksi 6 ile 2 kapalı aralığından mutlaka arkadaşlar eksi 3 paydayı tanımsız yaptığı için eksi 3 noktasını buradan çıkarmak zorundayız.
Bizden eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, şuradan eksi 1, 0, 1, 2, bütün sayı değerlerini yazdık. Eksi 3'ü alamayız arkadaşlar. Paydayı tanımsız yaptığı için bu ifadelerin bizden toplamını istemiş. Artı 2 eksi 2'yi artı 1 eksi 1'i götürdüğünde eksi 6 eksi 5 daha eksi 11 eksi 4 daha eksi 15 olur cevabımız arkadaşlar. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Buradan arkadaşlar x eksi 2'nin karesi demiş. Hemen ben bu ifadeyi x eksi 2 çarpı x eksi 2 büyük 0 olarak yazdığımda çarpanlarına ayrılmış ifadeyi 0 yapan kök değerlerimizden birincisi 2. Hemen bu ifadeyi 0 eşitlediğimizde ikinci kökünde 2 geldiğini görüyoruz. 2 tane geldiği için çift katlı kök olarak kabul ediyoruz. 2'yi hemen tablomuza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Eşitlik olmadığı için içi boş ve iki tane çizgiyle belirledim. Şimdi sıra işaretimizde. İşaret için arkadaşlar direkt şuradan artı, artının karesini aldığımızda artı geldiğini görüyorsunuz. Dilerseniz buradan da bakabilirsiniz. X'in önündeki artı çarpı x'in önündeki artı olduğu için artı ile artının çarpımından artı ile başlıyorum. Artı çift katlı kök olduğu için artı ile devam edecek. Sıfırdan büyük olan yerler dediği için bakın buraları komple alacağız. Bu ifade tüm reel sayıları kapsar. Fakat iki ifadede eşitlik olmadığı için arkadaşlar boş olduğu için mutlaka tüm reel sayılardan 2 değerini çıkarmak zorundayız. Dolayısıyla cevabımız Edirne gelir. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diye sormuş. Hemen arkadaşlar 3 üzeri x ifadesini 0 eşitlediğimizde 3 üstü x ifadesini 0 yapan kök değerimiz buradan gelmiyor. 2 eksi x ifadesini 0 eşitlediğimizde arkadaşlar buradan kök değerimiz 2 geliyor. Şöyle hemen oluşturduk. Buradan arkadaşlar 2x eksi 10'u 0 yapan kök değerimize baktığımızda 2x eşittir 10 oldu. Buradan 2 ile sadeleştirdiğimizde ikinci kökümüz de buradan arkadaşlar 5 gelir. Hemen tablomuzu yerleştiriyoruz. 2 ve 5'i şöyle oluşturduk. Eksi sonsuz burası, artı sonsuz burası. Eşitlik olduğu için paydadan gelen kök değeri tanımsız yapacağı için 5'i arkadaşlar boş bıraktık, dahil etmiyoruz. Diğerinin içini doldurduk. Şu şekilde yerleştirdik. Şimdi sıra işaretimizi belirleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için hemen şurayı bir güzel temizleyip bakıyoruz işaretimize. Bakıyoruz 5'ten sonra bir değer verdiğimizde 3 üstü x'in işareti pozitif olur. 5'ten sonra bir değer verdiğimizde negatif olur. Şuraya baktığımızda pozitif olur. Artı ile eksinin çarpımından yukarısı eksi bölü. Alt kısım pozitif. Eksinin artıya bölümünden de demek ki eksiyle başlayacağız. Eksiyi yazdım. Kökü gördüğünde artıya döndü. Eksi diye devam ediyor. Sıfırdan büyük olan yerler dediği için bakın pozitif olan yerleri alıyoruz. 2 kapalı aralık, 5 açık aralık. Dolayısıyla buradan cevabımız arkadaşlar Ceyhan gelir.
Eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen bu ifadeyi arkadaşlar karşıya gönderdiğimizde x artı 2 çarpı 3 eksi x, ifade karşıya eksili olarak geçeceği için x artı 2 buradan küçük eşit 0 olarak şöyle yazdık. Hemen arkadaşlar bakın arada eksi var. Şu iki ifadede de x artı 2 parantezi olduğu için ortak parantezi alıyorum. Buradan arkadaşlar parantezimi açtım. X artı 2'yi aldığımda sadece 3 eksi x kalır. Daha sonra 0 geliyor. Eksi geliyor arkadaşlar. Buradan x artı 2'yi aldığımızda yerinde bir şey kalmıyorsa 1 yazıyorduk hatırlıyorsanız. Küçük eşit 0 olarak yazdım. Buradan x artı 2 çarpı şurası arkadaşlar 3 eksi 1'den 2 eksi x oldu. Küçük eşit 0 ifadesinden hemen ifadeyi 0 yapan kök değerimize baktığımızda birinci kökümüz eksi 2. İfadeyi 0 yapan kök değerimize baktığımızda ise ikinci kökümüz buradan 2 geldi. Bu ifadeyi tabloya yerleştiriyoruz. Eksi 2 ve 2'yi şöyle yerleştiriyoruz. Burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz. Eşitlik var mı arkadaşlar? Olduğu için bunları da dahil ediyoruz şu şekilde. Şimdi sıra işaretimizde. İşaretim için arkadaşlar hemen kalemimin değiştirdim. Bakıyorum buradan artı. Buraya baktığımda bakın negatif olduğunu görüyorsunuz. Artı ile eksinin çarpımından eksi olacağı için eksi ile başlıyoruz. Eksi, artı, eksi diye devam ettim. Sıfırdan küçük olan yerler dediği için bakın bu aralık ve şu kısımlar olacak. Dolayısıyla çözüm kümesi nedir diye sormuş olsaydı eksi sonsuz eksi 2 kapalı açık aralığı birleşim 2 kapalı sonsuz açık aralığı şeklinde yazacaktık. Fakat bizden bunların sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı dediği için eksi 2, eksi 3, nokta nokta eksi sonsuza kadar olan tam sayılar. Buradan ise arkadaşlar 2, 3, nokta nokta artı sonsuza kadar olan tam sayılar olduğu için topladığımızda artı 2 eksi 2, 3 eksi 3'ü, 4 eksi 4'ü artı sonsuz eksi sonsuza kadar gideceği için arkadaşlar toplamımız buradan Ceyhan gelir. Eşitsizliğini sağlayan en büyük iki elemanın çarpımı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. 2 sağ taraftayken bu mümkün değil. 2'yi hemen sol tarafa atıp işlemimizi yapacağız. Buradan x'in karesi eksi 5x bölü x'in karesi artı 2 eksi 2 olarak geçecek 2 ifadesi büyük eşit şöyle 0 olarak yazdık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gizli payda 1 deyip işlem de yapabilirsiniz ya da bununla bunu çarpıp bunlara ekleme yaptığımızda x'in karesini yazdım. Eksi 5x'i yazdım. Şimdi eksi 2 ile x kare artı 2'yi çarpıp ekleme yapacağım. Eksi 2 ile 2x x kareyi çarptım. Eksi 2x kare eksi 4 şu şekilde bölü alt kısım x'in karesi artı 2 büyük eşit 0 olarak yazdık. Yukarıyı düzenleme yaptığımızda x kare eksi 2x kareden eksi x kare geldiğini görüyorsunuz.
Eksi 5x'i yanına olduğu gibi yazdım. Eksi 4'ü yazdım. Bölü alt kısımda x'in karesi artı 2 olarak yazıp büyük eşit 0'a eşitledik. İfadeyi çarpanlarına ayırdığımızda arkadaşlar şu ifadeyi komple 0'a eşitliyorum. Buradan eksi x'in karesi eksi 5x eksi 4 ifadesini 0'a eşitlediğimde her tarafı ben eksiyle çarpmak istiyorum. Eksiyle çarptığımda x kare artı şuradan 5x artı 4 eşittir 0 ifadesi geldi. Buradan sonra 0 yapan kök değerlerimi bulacağım arkadaşlar. X x olsa 4'e 1 olduğunda çaprazdan ortayı veriyor. Düz bir şekilde aldığımızda arkadaşlar buradan x artı 4 ile x artı 1'in çarpımı eşittir 0 yapan kök değerlerimizden birincinin eksi 4, ikincinin ise eksi 1 geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi paydayı 0 yapan kök değerime bakacağım. Paydayı 0 yapan kök değerime baktığımda x'in karesi artı 2 eşittir 0'dan x'in karesi eşittir 2'yi karşıya attığımızda eksi 2 olarak geçecek. Bir ifadenin karesi reel sayılarda negatif olamaz. Dolayısıyla buradan kök ifadesi gelmiyor. Eksi 4'ü ve eksi 1'i hemen tablomuzda sayı doğrusuna göre yerleştiriyorum. Şurası eksi sonsuz, burası artı sonsuz olarak yazdım. Eşitlik oldu. Arkadaşlar eşitlik olduğu için içleri dolu olacak. Paydadan kök gelmediği için arkadaşlar eksi 4 ve eksi 1 ifadesi dahil olacak. Şimdi işaretimize bakıyoruz. İşaretimizde buradan arkadaşlar en yüksek derece x kare, önündeki işaret negatif yazdım. Alt kısım paydadan x karenin önündeki işaret pozitif olduğu için eksinin artıya bölümünden arkadaşlar eksiyle başlayacağım. Eksi, artı, eksi diye devam ediyorum. Sıfırdan büyük ve eşit olan yerler dediği için bakın bu aralığı alacağız. Eksi 4 ile eksi 1 kapalı aralığı olarak çözüm kümemizi yazdık. Fakat bu aralıktaki sağlayan tam sayı değerlerime baktığımda eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olur. Bunlardan en büyük iki elemanın çarpımı kaçtır diye sorduğu için en büyük iki elemanımız eksi 1 ve eksi 2. Bu ikisinin çarpımından da cevabımız 2'ye 2 gelir. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfadeye baktığımızda sağ tarafta bulunan ifadeleri arkadaşlar sol tarafa atıyoruz hemen. 1 bölü x'in karesi artı 4 ifadesi eksi 1 bölü x'in karesi küçük eşit 0 olarak geçti. Hemen payda eşitlemesi yapacağız arkadaşlar. Buradan x'in karesi artı 4 ile eşitleme yapıyorum. Bunu da x'in karesi ile eşitliyoruz. Dolayısıyla yukarıdan x'in karesi tek paydada yazacağım. Eksiyi yazdım. X kare artı 4 ile 1'i çarptığımda x kare artı 4 olur. Eksiyi birazdan dağıtıyoruz. Alt kısımda x kare ile x kare artı 4'ün arkadaşlar çarpımı küçük eşit 0 olur. Eksiyi dağıttığımızda eksi x'in karesi eksi 4 eksi x kare artı x kareyi götüreceği için yukarıda eksi 4 kaldı. Alt kısımda da arkadaşlar x'in karesini ben x çarpı x olarak yazdım. Diğerinde x'in karesi artı 4 olarak şöyle yazdım. Küçük eşit 0. Şimdi ifadenin kök değerlerini bulacağız arkadaşlar. İfadeyi 0 eşitlediğimde birinci köküm buradan 0 gelir. İfadeyi 0 eşitlediğimde ikinci köküm buradan yine 0 geldi. İfadeyi 0 eşitlediğimizde X'in karesi artı 4 eşittir 0'dan 4'ü karşıya attığımızda x'in karesi eşittir eksi 4. Bakın hiçbir ifadenin karesi reel sayılarda negatif gelemeyeceği için buradan kök değerimiz gelmedi. Dolayısıyla iki tane 0 var. İki tane sıfırın olması iki çift adet sayıda olduğu için çift katlı kök olarak geçer. Sadece köklerimizden bir tanesi var 0. Onu da tabloya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Çift katlı kök ve aşağıdan gelen ifade tanımsız yaptığı için dahil etmeyerek içini boş olarak aldım. Şimdi işaretimi belirleyeceğim. İşaretim için rengini hemen değiştiriyorum buradan. Bakıyoruz buradaki arkadaşlar ifadenin önünde negatif var, yazdık. Şuradaki x kareli ifade her türlü pozitif görüyorsunuz. X karenin önünde artı var. Artı ile artının çarpımından alt kısım artı gelir. Eksinin artıya bölümünden de arkadaşlar eksiyle başlayacağız. Eksiyi yerleştirdim. Çift katlı kök olduğu için aynen devam ediyorum eksi olarak. Küçük eşit olan yerleri alın dediği için demek ki küçük olan yerler negatif olan yerler olacak arkadaşlar. Eksi sonsuz artı sonsuz. Buradan arkadaşlar tüm reel sayılar sağlar. Sadece sağlamayan tek bir değer var. O da 0. Dahil olmadığı için paydayı tanımsız yaptığı için bu ifadeyi biz çıkardık. Cevabımız da buradan Denizli gelir. Şekildeki taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen arkadaşlar parabol denklemini oluşturalım. Fx ifadesi eşittir diyorum. A çarpı parabole baktığımızda x eksenini 2 ve 3 noktasında kestiği için hemen kök değerlerimizi x artı 2 çarpı x eksi 3 olarak şu şekilde yerleştirdik. Bunun dışında a'yı bulmak için ekstra bir noktaya ihtiyacım var. O da 0'a eksi 6 noktası. Bakın burada ortak. Dolayısıyla x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda y'si eksi 6 gelmek zorundaymış. Hemen 0 yazıyorum. A çarpı diyorum. Buradan 0 yazarsam x artı 2'den 2 gelir. 0 yazdığımızda şuraya arkadaşlar eksi 3 gelir. Çarpımlarının eksi 6'yı vermesi için a'nın mutlaka buradan 1 olması gerekiyor. Demek ki fx ifadesi a yerine 1 yazdığımda bir şeyi değiştirmeyecek arkadaşlar. X ile x'in çarpımından x'in karesi gelir. X ile eksi 3'ün çarpımından eksi 3x geldi. 2 ile x'in çarpımından artı 2x. Son olarak 2 ile eksi 3'ün çarpımından eksi 6 gelir. Buradan fx ifadesi aynı zamanda y'ye eşit olduğu için x'in karesi düzenleme yapıyorum. Eksi 3x artı 2'den eksi x olur. Buradan hemen düzeltiyorum. Eksi 6 olarak şöyle denklemimizi bulmuş olduk. Bakıyoruz parabolün arkadaşlar y'yi yazdım. Eşittir x kare eksi x eksi 6'yı yazacağım. Bakın yukarı kısım tarandığı için demek ki büyük olacak ve tırtıklı olmadığı için eşitlik sağlanmak zorunda. Bakıyoruz arkadaşlar sağlıyor. Buradan B şıkkı sağlıyor. 3y olduğu için D şıkkı, C şıkkı ve E şıkkını eledik. Geriye A ya da B şeklinde bakacağız. Bundan sonra arkadaşlar doğrunun denklemini çıkarmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Doğruya baktığımızda alt kısmı tarandığı için küçük olması gerekiyor. Küçük olan ifade A şıkkında verdiği için arkadaşlar cevabımız buradan Adana gelir.